Bu tartışma nereye kadar gidecek bilmiyorum. Yani bu PCR testi uygulaması aslında zorunluluğu ne kadar abartıyor muyuz acaba diye de sormuyor değilim. Çünkü bir de işin çarpık tarafı var. Yani akla soru işaretleri getiren taraflar var. Mesela işte daha önce de söylemiştim. Aşı yaptırmayanlardan tamam PCR testi isteniyor. Öbür taraftan baktığınız zaman çünkü aşı virüse engel değil. Yani aşılı birisi de virüs taşıyabiliyor. Çok iyi de bir taşıyıcı oluyor. Çünkü kendini belki rahat hissediyor. Özgüvenle birlikte daha rahat taşıyıcı oluyor. Her yere girebiliyor. Peki tamam ben aşı olmadım ya da bir vatandaş aşı olmadı. Otobüse bindi, uçağa bindi, sinemaya girdi. He? Ama yanındaki aşılı ama virüs taşıyor. Nereden bileceğiz taşıyıp taşımadığını? Dolayısıyla mutlaka ama mutlaka bu çifte standartı kaldırıp aşısız aşı olanların da aynı şekilde PCR testine tabi tutulması şart. Eğer bakın bunu yapmazsanız bir, aşı üzerine yazılıp çizilen özellikle aşı karşıtı dediğiniz insanların söylediklerine hak vermiş olursunuz. Yani ne oluyor ki aşı Covid'e engel değilse, aşı yaptıranlar da virüs taşıyabiliyorsa ki bu öyle zaten, o zaman neden istenmiyor? Neden sadece aşı yaptırmayanlardan isteniyor? Bir soru daha, neden ekranlara ve gazetelere sadece aşıyı savunanlara söz veriliyor da bilimsel olarak aşı konusunda endişelerini dile getiren bilim insanları susturuluyor veya haklarında soruşturma açılıyor veya haklarında ihraç kararı çıkarılmaya çalışılıyor? Bakın bunları gidermemiz gerekiyor. Yoksa dayatmayla illa olacaksınız, tamam bu bir yöntem olabilir. Ama insanları, bilim insanları özgürce aşıyı eleştiren, aşı konusunda soru soranlar da, aşıyı savunan insanlar da açık açık tartışmalılar. Çünkü hakikaten çok soru işareti oluşmaya başladı. Dolayısıyla mesele aşı karşıtlığı veya aşı yandaşlığı değil, bunun net olarak iknaya dönüşecek şekilde kanıtlara dayalı bir şekilde ortaya konması lazım. Uygulama da adil olması lazım. Bakın tekrar ediyorum, aşısızlardan istiyorsun ama virüs taşıyan aşılıdan istemiyorsun. Bunun adaletle, bunun hassasiyetle bir alakası var mı? Burada bir çarpıklık söz konusu değil mi? Dolayısıyla bunu vurgulamak gereği duydum. Devam edelim. Sevgili